Kendini narsiste kanıtlamayı neden bırakman gerektiğini öğrenmek ister misin? Bu zamana kadar zaten kendini bu insana kanıtlamaya çalıştığını varsayıyorum. Peki o insanın senin için böyle bir çabaya giriştiğini gördün mü? Veya sen sürekli kendini tamamen ortaya koyarak bu insana karşı güzel herhangi bir şey elde edebildin mi? Ya da şunu sorayım, narsiste değerini kanıtlamaya çalışırken hiç kendini yeterli hissedebildin mi? Yoksa sürekli bu insan senden daha fazlasını mı talep etti? Bir narsiste veya narsistik özellik sergileyen insanlara karşı değerini kanıtlamaya çalışmanın sana hiçbir fayda getirmediğini biliyorum. Sen her ne kadar güzel ve iyi niyetlerle kendini bu insana ispat etmeye çalışsan bile sonuç her zaman aynı olacaktır. Hayal kırıklıkları ve hüzünden başka elinde kalan bir şey olmayacaktır. Açıkça söylemek gerekirse narsist kişi kendini kanıtlamaya çalışman gereken türden bir insan değil. Ve işte sana 3 tane neden. Kendini narsistik istismarın hedefi olarak bulduysan şayet, makul derecede dürüst bir insan olduğunu tahmin ediyorum. Hatta belki tahminimden de fazla dürüst bir insansındır. Bununla demek istediğim, yani hayatındaki narsist insana, arkadaşına veya partnerine artık neyse en derin sırlarını, seni sen yapan en değerli bilgilerini paylaşarak kendini ne kadar savunmasız bir şekilde ilişkiye adadığını biliyorum. O insanın sayısız yalanını fark etmiş olsan bile yine de kendi dürüstlüğünden geri adım atmayarak çizgini korumaya çalışmaya devam edersin. Bu benim de yaptığım bir davranış biçimiydi. Özellikle bu işi kendi çapımda inada bindirmiştim diyebilirim. Onun her yalanına istinaden kendim her zaman dürüst oldum. Bunu bir nevi onun bana güvenmesini sağlayabilmek adına yapıyordum. Çünkü onun her yalanını yakaladığım zaman doğal olarak onun bana güvenmediğinin sonucuna varıyordum. Bu sebepten ötürü ben de tam aksi yönde hareket ederek onun bana güvenmesini istiyordum ve kendimi savunmasız açık bir şekilde ilişkinin ortasına koyuyordum. Narsistin bana karşı aleyhime kullanacağı bilgileri serbestçe veriyordum yani. Altını çizerek söylüyorum ki gerçekten bu insanlar, yani narsist insanlar hiçbir zaman sana karşı dürüst olmamıştır. Yani az önce söylediklerime istinaden sen kendine ait sırlarını paylaşırken narsist insansa sana yalanlardan oluşan sırlarını anlatır. Senle asla samimi ve dürüst bir iletişim kuramaz ve dürüst olmayan bir kişiye en derin sırlarını ve planlarını açıklamak zorunda değilsin.
Bu doğrultuda sağlığını ve geleceğini korumayı istemek senin ilişkinde dürüst olmadığını ortaya koymaz. Bilakis akıllıca bir davranış sergilemiş olursun. Ayrıca narsiste her şeyi açıklamak seni daha olumlu bir ışıkta görmesini sağlamaz. Yüzüne karşı sana yalan söylemeye devam ederken narsist kişi senin ne kadar saf olduğunu ve bundan yararlanmanın ne kadar kolay olduğunu düşünmekten kendisini alıkoyamaz. İkinci olarak en basit anlamıyla narsist insan ilişkisine her anlamda sadakatsizdir. Narsist insan partneriyle duygusal bağ kurmaz. Bunun yerine her zaman eğlence ve can sıkıntısından kaçış için bir sonraki parlak nesneyi arar. Bu nedenle narsist kişi partnerini aldattığı zaman onu suçlamakla ünlüdür. Hile yapan narsist insan bunu senden kaynaklı bir sorun olduğu için yaptığını söyler. Tabii aldatmak burada bir örnek. İlişkide sadakat göstermeyeceği başka konularda olabilir. Burada aslında narsist kişi böyle davranmaktan çekinmez çünkü düşük ahlaki değerlere, irade eksikliğine ve ilişkinizde kendisine sunduğun her şey için ciddi bir şükran eksikliğine sahiptir. Sen ilişkinize olan sadakatsizliği için narsisti affetsen bile bu insan seninle olabilmek adına şansını artırmak için hiçbir şey yapmayacaktır. Aslında hile yapan bir narsisti affetmek, onun bunu yapmaya devam etmesine izin vermekle aynıdır ve inanın bana yapmaya da devam edecektir. Yine bir başka nokta olaraksa narsist insanın ahlaki bir pusulası yoktur. Patolojik olarak kendi menfaatini elde edebilmek için her yol mubahtır anlayışını benimseyerek istediği her şeye kavuşmak için elinden geleni yapacaktır. Narsist bir kişiyle uzun süredir bir ilişkin varsa şayet muhtemelen bu durumu zaten kendi başına çözmüşsündür. Narsist insanı kabul edilemez bir şey yaparken yakalamış olsan bile muhtemelen sana makul görünen bir açıklama yapar ve akabinde normal bir insanmış gibi kendi hayatına devam eder, aynı şekilde senin de kabul edilemez olarak gördüğün bu davranışa göz yummanı sağlar. Ama mesele şu ki narsist hakkında bildiğimiz şeyler aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Bulanık suların altında orada keşfedilmemiş bir dünya var. Evet, bütün bu söylediklerime istinaden narsiste kendini kanıtlamaya çalışmanın onun seninle alakalı görüşlerinde hiçbir zaman fark yaratmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun da en büyük sebebi en başta dediğim gibi dürüst olmamasından kaynaklanır. İletişiminizde hiçbir şeyini dürüstçe koymayacak bir insandan bunu beklemek çok abes olur zaten. Senin de kendini bu insana kanıtlamak yerine onun düşüncelerine olan bağlılığını azaltmayı ve bırakmayı düşünmen lazım.
Senin kendini bu insana adaman ve bir şeyleri değişmesi için amansızca mücadele vermenin bir sonuç vermeyeceği apaçık bir gerçek. Zira sıklıkla dile getirdiğimiz gibi bu insanlar empati yeteneğinden mahrum iken böyle davranarak sadece kendini tüketmiş olursun. Patolojik bir yalancı olan narsistin görüşüne odaklanmak yerine sen kendin hakkında hangi düşüncelere ve görüşlere sahipsen onlara odaklanman daha faydalı olur. Bir de bu konuda narsist kişi senin kendisini hayal kırıklığına uğrattığını veya artık kendisine çekici gelmediğini sana hissettirebilirse ve sen de bu tuzağa düşersen bu doğrultuda kendini bu insana adamak için daha fazla emek vermeye başlarsın. Bu şekilde de narsist kişi senden istediğini elde etmiş olur. Kendini narsiste kanıtlamaya, onun onayını, hayranlığını veya kabulünü kazanmaya çalışmaktan vazgeçmenin zamanı geldi artık. Çünkü narsistik istismarın tüm yapısı sana asla yeterince iyi olmayacağını hissettirmek için tasarlanmıştır. Ve narsistle bir ilişkin olduğu sürece her zaman böyle hissetmekten kaçamazsın. Bu insanla işleri yürütmenin tek yolu direnmeyi bırakmaktır. Yani bu insana karşı savaşmayı bırakın, ya olursa ya bir gün değişirse senaryolarını kafanızda beslemeyi bırakın. Narsist bir bireyle uğraşmayı bırakarak bu insanı olduğu gibi kabul edin ve onu almasını istediğiniz kişi imajına zorlamaya çalışmayı da bırakın. Tüm ihanetleriyle, tüm yalanlarıyla, tüm hileleriyle, düşük ahlaklarıyla, empati yoksunluklarıyla onu olduğu gibi kabul edin. Bu insanı gerçekten hayatında tutmak istiyorsan veya buna mecbursan bunu yapmanın tek yolu bu. Zira bu insanı hayatında tutarak kendini bu insana tamamıyla verirken ömrünün nasıl geçtiğini anlamayabilirsin. Zaman seni beklemeden akıp giderken zihinsel sağlığında bozulmaya devam eder. Ve yaşayacağın aşırı stresten kaynaklı travmanın fiziksel bedeninde neden olacağı tüm fiziksel tezahürlerden bahsetmiyorum bile. Ve temennim odur ki anlattıklarımın bilincine varıp bazı farkındalıklar edinmen bile senin için güzel şeylerin başlangıcı olabilir. Umarım burada duydukların senin faydana olmuştur.